Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler, merhaba, ben matematik öğretmeni Mine Elçi. Bugün sınav öncesinde yine birlikte soru çözmeye devam edeceğiz. <clears throat> Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Ee, yukarıda üç çubuk eş parçalara ayrılacaktır. Her bir parçanın kesimi de iki saniye sürecektir diyor. Her bir saniye için iki T L alan bir usta kesimler için toplam ne kadar ücret almıştır? Şimdi arkadaşlar, biz buradaki çubukların her birini eş parçalara böleceğimize göre çubukların uzunlukları olan yüz altmış, yüz kırk ve yetmişin bir defa ortak bölenine ulaşmalıyız. O halde hemen yüz altmış, yüz kırk ve yetmişin ortak bölenini, yani en büyük ortak bölenini alıyorum. Bu üç sayıyı da bölen en büyük sayı ondur arkadaşlar. Bu durumda buradaki belirttiğimiz on, e, parçalara ayırdığımızda her bir parçanın uzunluğudur. O halde <clears throat> kesmeye başlayalım. İlk tahtamız yüz altmış metre. Bu yüz altmış metrelik çubuğu on sant-, on metrelik parçalara ayıracağız. Böldüğümüz zaman bakın on altı tane parça elde ederiz. Şimdi benim için önemli olan kaç kesim yaptığım. on altı parça elde ettiysem burada ben bir eksiği kadar, yani on beş kesim yaparım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu bir anlatalım, parça sayısıyla kesim arasındaki ilişkiyi. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Bakın burada bir çubuğumuz var bizim. Bu çubuğu ben üç eş parçaya ayırmak istiyorsam bakın şu şekilde iki defa keserim. Haliyle üç eş parça oluşturmuş olurum. Bu sebeple biz oluşturduğumuz parça sayısının bir eksiği kadar kesim sayımız vardır diyoruz. Devam edelim sorumuzu çözmeye. Bir sonraki parçamız yüz kırk metre uzunluğunda. Bunu da yine her biri on metre olan parçalara ayırıyorum. on dört parçam oluyor. Bu durumda bir eksiği kadar, yani on üç kesim yapmış olurum.
Son parçamıza bakalım. Son tahtamız yetmiş metre. yetmiş metrelik tahtamı da on metrelik parçalara ayırdığımda yedi parça elde ettim. Haliyle bir eksiği kadar, yani altı kesim yapmış oluyorum. Evet, şimdi bizim burada kesim sayısına ulaşmamız lazım. altı kesim, on üç kesim, on beş kesim. Hepsini bir toplayalım. Şuradan devam edelim. on beş artı on üç artı altı. Evet, burada hepsini toplarsak arkadaşlar yirmi, yirmi dokuz, otuz dört değil mi? otuz dört kesim yaptık. Evet. otuz dört kesim. Her bir parçanın kesimi iki saniye sürüyordu. O halde otuz dört çarpı ikiden bu işlem, bu kesimin tamamı, kesim işleminin tamamı altmış sekiz saniye sürer deriz. Tamam. Sorunun son kısmına geçiyorum. Bir kez daha okuyorum. Her bir saniye için iki T L alan bir usta kesimler için toplam ne kadar ücret alır? Bir saniye için iki T L alıyorsa altmış sekiz saniye için altmış sekiz çarpı, çarpı ikiden yüz otuz altı T L alacaktır. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet, <clears throat> hemen diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Sıradaki sorumuzda bir dikdörtgen şekli görüyoruz. Kenar uzunlukları verilmiş. Ömer kenar uzunlukları altmış metre ve seksen dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresine, bakın yine diyor ki eşit aralıklarla meyve fidanları dikecektir. Bahçenin köşelerine elma, kenarlarına kayısı fidanı dikmeyi planlamaktadır. Ömer aldığı elma fidanlarının tanesini kırk lira, kayısı fidanlarının tanesini elli liradan alıyor. Buna göre Ömer'in istediği fidanları dikebilmesi için en az kaç liraya ihtiyacı vardır? Ne yapmam lazım? Önce kaç tane ağaç dikebilirim ben bu bahçeye? Bunu bulmam lazım. En az kaç lira demişti cümlenin sonunda. Bu durumda en az sayıda ağaç dikmeliyim. Eşit aralıklarla, çevresine eşit aralıklarla ağaç dikeceğim. En az sayıda ağaç dikeceğim. O zaman neyi bulmam lazım arkadaşlar? Kenar uzunluklarının ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmam lazım. Hemen seksen dört ve altmışın en büyük ortak bölenini buluyoruz. Gelin isterseniz bunu birlikte yapalım. Bakın ikiye bölelim önce. otuz oldu burası kırk iki. Her ikisini de böldüğü için işaretledim. Ee, tekrar ikiye bölünüyor. Her ikisi de ikiye bölündü. Bu sefer üçe bölüyorum.
Her ikisini de böldü üç. Artık devam etmeyeceğim. EBOB bulurken bakın yedi ve beş aralarında asaldır. Artık ortak bölenleri olmayacaktır. Yani şuradaki üç sayının çarpımı iki çarpı iki çarpı üçten on iki bulacağız EBOB'u, öyle değil mi arkadaşlar? on iki metre. Peki bu ne demektir? Ben on iki metre aralıklarla ağaç dikeceğim deme, demektir. Yani iki ağaç arası mesafedir. Peki bakalım biz toplamda ne kadar ağaç dikiyoruz bu dikdörtgen bahçenin çevresine? Bunu bulmak için ben önce dikdörtgenimin çevresine ulaşmalıyım. Çevreyi bulmak için ne yapıyorduk? Kenar uzunlukları seksen dört ve altmışı toplayıp iki ile çarpacağız. Her bir kenardan iki tane var çünkü. iki çarpı toplarsak yüz kırk dört olacak. Bu durumda çevremizi de iki yüz seksen sekiz metre olarak bulacağız. Şimdi iki yüz seksen sekiz metre uzunluğa her on iki metrede bir ağaç dikeceğim. O halde ne yapalım? iki yüz seksen sekizi on ikiye bölelim. on ikiye böldüğümüz zaman yirmi dörde ulaşırız. Yani yirmi dört ağaç fidanı dikeceğiz biz. Peki bize ne demişti? Köşelere elma dikeceğiz demişti. Bakın bizim dört tane köşemiz var dikdörtgen şeklindeki bir bahçemizde. O halde bu yirmi dört elmanın dört tanesi, yirmi dört ağacın dört tanesi elma. Geriye kalan yirmi tanesi de kayısı ağaçlarının fidanıdır. Peki artık sorumun son kısmına geliyorum. Diyordu ki elma fidanlarının tanesi kırk lira. Benim dört tane elma fidanım var. Tanesi kırk liradan yüz altmış T L. Aynı şekilde e, kayısı fidanlarının tanesi elli liraymış. yirmi tane kayısı fidanım var. Tanesi elli liradan. Buradan da bin T L buluruz arkadaşlar. O halde toplamda bin yüz altmış T L'ye ihtiyacımız var. Haliyle sorumuzun cevabı da bakın nerede? A seçeneğinde kendini gösterdi. Evet. Bir diğer sorumuza geçmek istiyorum hemen. Bir altın madeninde dakikada sıfır tam on binde beş kilogram altın çıkarılmaktadır. Gelin bunu onun kuvveti şeklinde yazalım. Nasıl yazarız? beş çarpı on üzeri, bakın virgülden sonraki basamak sayısı bir, iki, üç, dört tane. O zaman on üzeri eksi dört diyorum. Evet, kilogram altın çıkarılmaktadır. Bu arkadaşlar dakikada, yani bir dakikada bu kadar çıkarıyorum.
Peki. Diyor ki bu altın madeninde sekiz saatte kaç kilogram altın çıkarıldığının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sekiz saate bakacağız. Arkadaşlar bir dakikada çıkarılan kilogram verilmişti. O zaman sekiz saatin içinde kaç dakika var buna bakalım. sekiz ile altmışı çarptım. bir saat altmış dakika. Bu sebeple dört yüz seksen dakika. Yani bir dakikada beş çarpı on üzeri eksi dört kilogram altın çıkarırsa dört yüz seksen dakikada kaç kilogram çıkarır? Bu durumda ben dört yüz seksen ile bir dakikada çıkarılan kilogramı, altın kilogramını çarpmalıyım. <clears throat> Çarptığımız zaman arkadaşlar iki bin dört yüz çarpı on üzeri eksi dört olacaktır. Bu sonuç ancak bizden bakın bu sonucun bilimsel gösterimini istemiş. Hemen bu amaçla isterseniz önce şu sondaki sıfırı da on üzeri iki olarak gösterelim. Bakın tabanları aynı iki sayıyı çarparken ortak taban yazıp üstlerini topluyorum. Bilimsel gösterim mi? Hayır, hala bilimsel gösterim değil. Çünkü benim katsayımın bir ile on arasında olması gerekiyordu. Hatırlarsanız A çarpı on üzeri n ifadesinin bilimsel gösterim olabilmesi için n tam sayı, A dediğimiz e, reel sayı ise bunun mutlak değeri bir ile on arasında olmalıydı. bire eşit olabilir ama ona eşit olamaz. Bu durumda yirmi dört bu aralıkta bir değer değil. Ne yapmalıyım arkadaşlar? Hemen iki virgül dört şeklinde yazmalıyım. Yani virgülümü bir, bir basamak sola kaydırdığım için onun kuvvetini de ne yapacağım arkadaşlar? bir artıracağım. Bakın eksi ikiyi bir artırırsanız eksi bir olacak. Yani onun kuvveti eksi bire dönüşmüş olacak. İşte bu bilimsel gösterimdir. iki tam onda dört çarpı on üzeri eksi bir seçeneğimiz. Bakın burada C seçeneğidir. <clears throat> Evet, yeni sorumuza bakıyoruz şimdi. Kalem üreticisi bir firmanın günlük olarak ürettiği kurşun kalem sayısının binden az olduğunu bilmektedir. Bu kalemler üretildikten sonra on ikişerli ve on beşerli kutulara koyulduğunda her defasında sekiz kalem artıyor. Peki burayı buluruz. Sonda benden ne istiyor bakalım. Bir günde üretilen kalemler on birerli kutulara koyulursa en fazla kaç kurşun kalem hazırlanmış olur?
Peki soruya baştan okuyalım. Biz e, binden az kalem üretiyoruz ve bu kalemler üretildikten sonra on ikişerli ve on beşerli kutulara konuluyor denilmiş değil mi? O zaman toplam kalem sayısını bulabilmem için bakın on ikişerli kutulara koyuyorum, on beşerli kutulara koyuyorum diye düşünelim önce. Bu durumda bu ikisinin ortak katında olmalıdır bütün kalem sayısı. Önce bir ekokunu bulalım. Yani ortak katlarının en küçüğüne ulaşalım. Peki, e, şimdi kısa bir yol göstereceğim ekok bulmak için. Hemen şurada yapalım. on iki ile on beşin ekokunu mu bulmak istiyoruz? Ne yapalım arkadaşlar? Önce bir sadeleştirelim. Bakın her ikisini bölen sayı ne var burada? üç var. üç ile sadeleştirdiğiniz zaman dört. Burayı da üç ile sadeleştirdiğiniz zaman beşe ulaşacaksınız. üç benim çarpanlarımdan biri o halde. Diğer iki çarpanıma baktığım zaman bunlar zaten aralarında asal, ekokları e, birbirlerinin çarpımı olacak. Aralarında asal sayıların ekoku sayıların çarpımıdır. dört ile beşin çarpımı o halde yirmi. üç çarpı yirmiden de ben neye ulaşacağım? Ekoka ulaşmış olacağım haliyle. Yani altmıştır arkadaşlar. Evet, altmış kalem diyelim. Evet, bu pratiği verdikten sonra burayı temizlemek istiyorum tekrar. Devam edelim sorumuza. altmış kalem ancak bu ortak katların en küçüğü. Bu altmışın başka katlarında da olabilir kalem sayım. Çünkü bana ne demiş bakın, bin, e, binden azdır demiş. Kalem sayısı böyle bir sınır vermiş. Ve en sonunda en fazla kaç kalem kutusuna ihtiyaç duyarım da en fazlasını istiyor. O halde altmışın katlarını almalıyız. Peki altmışın kaç katını alalım? Binden az olacak şekilde. Ee, bakalım altmışın on altı katına bakalım arkadaşlar. dokuz yüz altmış kalem mi? Evet, dokuz yüz altmış kalem. Binden az ve yeteri kadar büyük. Fakat sorunun devamında bana ne diyordu? Her defasında yani on ikişerli ve on beşerli kutulara bıraktığımda her defasında sekiz kalem artıyor diyordu. O zaman bu artan kalemlerimi de eklemeliyim. Bu durumda ne olacak? dokuz yüz altmış sekiz kalem olacak. Tamamdır. Benim demek ki dokuz yüz altmış sekiz tane kalemim var. Soru devam ediyor. Burada bitmiyor. Son koyu kısmı tekrar okuyorum. Kalemler on birerli kutulara koyulursa en fazla kaç kutu kurşun kalem hazırlanmış olur diyor. Yani dokuz yüz altmış sekiz kalemi on birerli on birerli kutulara yerleştireceğim. Ne yapacağız? Tabii ki on bire böleceğiz. Hemen bölüyoruz. Bakın sekiz defa var.
Tekrar sekiz defa var. Evet, seksen sekiz kutu oldu bakın. seksen sekiz kutu kurşun kalemi, kalemimiz olmuş oluyor. seksen sekiz kutu da C seçeneğinde zaten bize verilmiş. Evet, diğer soruma geçiyorum. <clears throat> Sorumuzda bir top atılıyor bakın. üç üzeri yedi santim yükseklikten. üç üzeri yedi santimetre yükseklikteki bir duvardan aşağıya doğru düşen basketbol topu yeri her çarptığında yüksekliğinin bir bölü üçü kadar yükselebilmektedir. Yere her çarptığında. Basketbol topu yere dördüncü kez çarptıktan sonra başka bir duvara çarparak duruyor. Bakın burada yere çarpıyor. Bir önceki yüksekliğin bir bölü üçü yükseliyor, çarpıyor, yükseliyor. Aynı şekilde dördüncü çarptıktan sonra yükselip karşıdaki başka bir duvara çarpıp durdu. Duvara çarptığı nokta yerden yüksek, yükseldiğinde çıkabileceği en büyük yükseklik olduğuna göre basketbol topunun duvara çarptığı noktanın yerden yüksekliğini soruyor bizden. O zaman yapalım. Şimdi ilk etapta şunu göstermek istiyorum. Yüksekliğim üç üzeri yedi. Öyle değil mi? Yere çarptı. Tekrar zıpladığında bu yüksekliğin bir bölü üçü kadar yükselebilecek. Yani üç üzeri yedi bölü üçten, bakın burada e, tabanlarım aynı. Ortak tabanda payın üstünden paydanın üstünü çıkardığımda yani üç üzeri altı santim yükselecek. İlk çarpıştan sonra. Ama bizim dördüncü kez çarptıktan sonra diye bir ifademiz var. O zaman devam edelim bakın. İlk baştan alıyorum. İlk önce üç üzeri, üç üzeri yedi idi. Bakın birinci çarpış bir bölü üç kadar yükseldi. Sonra bir daha yere çarptı. İkinci çarpış bir daha bu kadar yükseldi. Üçüncü çarpışta tekrar bir bölü üç kadar yükseliyor ve dördüncü çarpış. Bu ifadenin sonucu üç üzeri yedi bölü paydamızda bakın dört tane üç çarpanı var. Ben onu üç üzeri dört olarak gösterebilirim. Bu bölme işleminin sonucu da ne olacaktır? üç üzeri üç olacaktır arkadaşlar. Yani son dördüncü çarpıştan sonra en fazla üç üzeri üç e, santim yükselecektir. Zaten benden de bunu soruyor. Duvara çarptığı yerin yerden yüksekliği ve duvara e, çarptığı yer yükselebildiği, çıkabildiği en büyük yükseklik olacaktır dediğine göre bu değer nedir zaten? Benim bulduğum üç üzeri üç değeridir. B seçeneğindir cevap.
Evet. Evet, sırada bir e, kahve sorumuz var. Kahve, çay. Bir kafede bir fincan siyah çay üç T L. Siyah çay üç T L'ymiş. Bir fincan yeşil çay dört T L. dört T L'ymiş bu da. Bir fincan meyve çayı beş T L'ymiş. Peki. Kafede çaylar hazırlanırken siyah çayın iki dakikada burada verilmiş, yeşil çayın üç dakika ve meyve çayının beş dakika demlenip sonrasında servis edilmesi gerekiyor. Bunun için iki, üç, beş dakikalık kum saatleri kullanacaktır ve aralıksız olarak çaylar servis edilecektir diyor. Kum saatleri aynı anda çevrilerek süreler başladıktan sonra tekrar üçünün de birlikte çevrildiği zamana kadar geçen sürede yapılan çay satışlarından kaç lira gelir elde edilir? Şimdi biz bu son ifadeye çözdüğümüz sorulardan çok aşinayız artık, değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Kum saatleri aynı anda çevrilerek süreler başlatıldıktan sonra bir aynı anda çevrildiler, süreler başlatıldı. Sonra tekrar üçünün de birlikte çevrildiği zamana kadar. Yani bu durumda arkadaşlar ben şu üç sürenin ekokunu bulacağım, öyle değil mi? iki, üç ve beşin ortak katına ulaşmalıyım. Nedir arkadaşlar bu? Bakın iki, üç, beş aralarında asal olduğu için üçünün de çarpımı olacaktır. Yani otuz dakika. O zaman otuz dakika sonrasını düşünmeliyim. Peki bu otuz dakika boyunca önce bakalım siyah çaydan e, kaç defa demledik? Yani otuz dakika geçti aradan, iki dakikada bir siyah çay demliyorum. Bakın on beş tane siyah çay demledim. Her bir siyah çayın fiyatı üç T L. Madem on beşte üçü çarptım. Buradan kırk beş T L'ye ulaştım. Devam ediyorum. Gelelim yeşil çaya. Yeşil çay yine otuz dakika boyunca her üç dakikada bir demledim. on tane yeşil çay servis ettim. Her bir yeşil çay dört T L olduğuna göre çarptım onla dördü, kırk T L gelir elde ettim. Geldik meyve çayına. Meyve çayı beş dakikada bir servis ediliyor. Hemen şuraya yapabilirim sanırım. otuzu beşe böldüğümde altı tane meyve çayı servisim var. Her bir meyve çayından beş T L alıyorum. Burada da otuz T L'ye ulaştım. Toplam gelirim kırk beş, kırk ve otuzun toplamıdır zaten arkadaşlar. Haliyle bakın kaç olacak bu toplam? yüz on beş T L olacaktır. Cevabımız bu durumda A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar beraber olacağız. Soruları çözmeye birlikte devam edeceğiz.